Sevgili izleyiciler, kısa bir aradan sonra tekrar sizlerle birlikteyiz. Şu anki konuklarım Denizli Talasemi ve Lösemililer Derneği'nden Sayın Turgay Besim ve Zeynep Nihan Demirdöğen. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Nasılsınız Zeynep Hanım?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok şükür, sağ olun. Turgay Bey nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Allah iyilik versin. İsterseniz ilk önce Zeynep Hanım'dan başlayalım. Sizi tanıyabilir miyiz Zeynep Hanım?
Tabii. Ben Zeynep Nihan Demirdöğen. 2009 yılında ODTÜ Psikoloji bölümünden mezun oldum. Şu anda Denizli Sağlık Müdürlüğü'nde psikolog olarak görev yapıyorum. Talasemi hastasıyım. Aynı zamanda Denizli Talasemi Derneği üyesiyim.
Güzel, harika. Turgay Bey, sizi tanıyabilir miyiz?
Öncelikle bizi davet ettiğiniz için teşekkür ederek sözüme başlamak istiyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Benim adım Turgay Besim.
Hı hı.
Ben Denizli Talasemi ve Lösemililer Derneği Başkanıyım. Kendim emekli albayım. Silahlı Kuvvetlerinden emekli olduktan sonra sivil toplum kuruluşlarında faaliyet etmek için uzun süre Sakatlar Derneği yönetiminde de görev yaptım. Daha sonra bu derneğimize geçtik. İşte faydalı olmaya çalışıyoruz arkadaşlarımıza.
Güzel, harika. Siz dernek başkanlığını yürütüyorsunuz.
Evet.
O zaman sizden devam edelim. Derneğinizin kuruluş amacından bahseder miyiz Turgay Bey?
Derneğimiz 2009 yılında Talasemi Derneği olarak kuruldu.
Hı hı.
Daha sonra 2014 yılında ise tüzük değişikliği yaparak Talasemi ve Lösemililer Derneği olarak faaliyet göstermeye başladık. Çünkü her ikisi de bir kan hastalığı olması nedeniyle birleştirerek topluma daha çok hitap etmek amacıyla, daha alanımızı büyütmek amacıyla bu şekilde yaptık.
Hı hı.
Ve ki Denizli'de lösemi konusunda dernek olmadığı için var, Çocuk Lösemililer Derneği var ama biz her ikisini toplam olarak ele aldığımız için bu derneğimize kattık. Amacımız toplumu bilinçlendirmek.
Bilinçlendirmek.
Bu konudaki toplumu aydınlatmak, onların sorunlarıyla ilgilenmek, varsa maddi manevi yapabileceğimiz çözümler getirmek. İşte siz sayenizde basına kalınıyla bu hastalığı anlatabilmek, toplumu uyandırabilmek, ondan sonra konferanslar düzenlemek, yılda her yıl olan çeşitli çalıştaylar var. O çalıştaylara katılmak gibi amacımız bu şekilde yürütmekteyiz.